İbrahim? Hı hı. Kımıldama, vururum.
Abi!
İbrahim ne yaptın?
Devletten altı yıl üç ay alacaklıydım. Ödeştik. Pardon.
Olay nedir?
Sen mi öldürdün?
Evet ama cinayeti üçümüz planladık.
Hangi cinayet?
Enişteyi vurdum. Devletten altı yıl üç ay alacaklıyım. Üçümüzün toplam alacağı on sekiz yıl dokuz ay. E, ceza üçe bölünecek. Kârdayız.
Tacizi kes bugüne şükret efendi, sen haddine ses. Ver ve çekil, suçun yoksa da sus. Sonu buz gibi altı buçuk sene kara kutunuz açılır. Pardon hazırdır mapusluğa bedel. Kapuskaya yeter mi sence bu çile ve keder? Ama boş ver, her mahkeme günü umut ona bağlanır mı bel? Yeri delsen nereye kaçıp gideceksin sen? Pimapen değil ki dört duvarın arası. Bozuk parası yoktur gardiyanın dolu kumbarası. Müdürün gözü tavuk arası. Resim yapar bahçede ritim tutar. Eyleme etme eyleme be acı bize geçmez. Bak keyfine voltanı aks tesbihinde ya sabırın. Çok soğumuş burası ya. Pardon şu camı kapatalım.
Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun. Yumurta kadar dolu yağdı kafama. Şükret tenis topu kadar değildi ama. Gülerken ağlatan hata. Kankanın başını yakma, çaparıyı ilişkene taktırma. Altı sene üç ayın faturası pardon olsa da, bacaklarım kopsa da, Asuman bir çikertmesiymiş lan. Yoklama yok firar var, yener mi acaba? Onurum işkenceyi, aç pencereyi. Enişte zannet kertenkeleyi. Enişte Hamlet gel aç perdeyi. Karanlık zifiri olur imza vermeyenin. Sloganla ritim tutar, müdürün tek çaresi baytar. Çiçek ekip kaytar, cigara yakar gün sayar. Şişme kadını gardiyan bozar, kol gibi yaslar. Kumar oynayana gelir aslar. Şansın kaldı hep masada ebe şaşma. Yorganı aşma sobaya karbon. Biz bir hata yaptık eee pardon. Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun.
Gardiyanlar cellatlardan farksızdır.
Haksız yere yanmış her fert bizce yalnızdır.
Eğer eniştense gardiyan o haksızdır.
Yalnız kalmış fertler işte o zaman cellattır.
Hayatı karartmaya yeter sadece bir imza.
Düşünüyor da düşünüyor, nasıl gülüyor insan? Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun.
Pardon aşkım ele yar olsun pardon, sık çakala dört kurşun.